Ve suyyiratil cibalu fekânet sarâbe. Aman ya Rabbi, hayal mi görüyorum? Hayal mi görüyorum ya Rabbi? Bir gün görecek Kayserililer. Allah'ın doksan dokuz ismiyle yemin ediyorum ki göreceksiniz bir gün Ağrılılar. Göreceksiniz Erzurumlular. Göreceksiniz Adıyamanlılar. O dağlar var ya, Süphan Dağı, Ağrı Dağı, Erciyes Dağı. Ve suyyiratil cibalu. Yürümeye başlayacaklar diyor. Dağlar yürütüldüğü zaman diyor. Dağlar yürür mü ya? Dibinden dağların yürüdüğünü göreceksin diyor. Aklını oynatmaz mısın Müslüman? Akıl kalır mı insanda? Allah söylüyor ya bunu. Ben değil. Bak hani bazı bizim şu bazı ilahiyatçılar var. Allah onlara akıl fikir versin. Akıl fikir var. Allah onlara biraz iman versin. Allah onlara Allah korkusu versin. Adam bu hadis diyor, hadisler uydurma. Aha sana ayet. Aha sana ayet. Dağlar yürüyecek diyor. Ben şimdi anlatsam, çocukları karşıma alsam, çocuklar biliyor musunuz bir gün gelecek şu Ağrı Dağı yürümeye başlayacak. Hepimiz de seyredeceğiz. O hocaya bak ya, sapıttı derler. Ayet ya, Kur'an söylüyor. Gökyüzündeki bu gökteki sema, gökteki bulutlar, semadaki varlıklar patır patır dökülecek diyor. Patır patır dökülecek. Değerli kardeşlerim, bunlar olacak. İyi de biz küçücük yetmiş kilo, altmış kilo bir canlıyız. Tepemize bir taş düşer ölürüz. Bu mu hepsi? Hayır, bu değil işte. Asıl iş öbür dünyada başlıyor. Allah bunları bu dünyada başımıza geleceğini haber veriyor ama bir de bu dünyadan sonra ahiret yurdunda bundan sonraki iş başlıyor. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de yine buyuruyor ki yer şiddetle sarsıldığı, dağlar serpamuk gibi atıldığı zaman, dağılıp toz duman haline geldiği zaman ve sizler üç sınıf olduğunuz zaman diyor. Gördünüz mü? Üç sınıfa ayıracak Allah bizi. Yine sura üfürüldüğü gün Allah'ın diledikleri müstesna göklerde ve yerde her şey dehşete kapılır. Sura üflenince değerli kardeşlerim bütün her şey can verecek. Azrail her şeyin canını alacak. Azrail'in canını kim alacak? Öyle ya, Azrail de ölecek.
Ahiret yurdunda cennete girebilmek için ölmek lazım. Bu fani dünyada yaşayanlar bu canlarıyla cennete girmeyecekler. Ya da bu canlarıyla cehenneme girmeyecekler. Bu can, yani Azrail'deki de can, efendim Mikail'deki de, Ömer'deki de, Ayşe'deki de, Peygamber'deki de, Firavun'daki de, bu dünyada böcekteki de, tosbağadaki de, devedeki de, denizdeki balıktaki de bu can bitecek. Ahirette cennet ya da cehenneme biz başka şekilde ayrı bir formatta gireceğiz. Kıyametin dehşetini anlarsak hazırlığını ona göre dikkatli yaparız. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam yine o zekat angarya, adam saymıyor bile zekatını. Mesela parasının, malının hesabını tam yapmıyor rakamı rakamına. Halbuki oturup yani muhasebeci tutsan bunun iyi hesabını yapayım, aman vebalde kalmayayım. Çünkü Allah bunu vebal koymuş. Fakirin hakkı. Yani fakire bir lütuf değil. Biz zekat verdiğimiz fakirlere bir de teşekkür etmeliyiz bizi günahtan kurtardıkları için. Düşünsenize dünyada zekat verecek insan bulamasaydık. Ama malımız da çok olsaydı zekat ayetleri iptal mi olacaktı? Hayır. Peki kime verecektik zekatı? Yok, fakir yok. Fakir yok ve mal çok. Bu da var. Hadislerde bu da var. Zekat verecek fakir bulamayacak insanlar diyor. Kıyamete yakın. Alametlere bak ya. Yani varlığın da başına bela olduğu, yokluğun da başına bela olduğu işler var. Az bir sıkıntı oldu, insanlar nasıl paniğe düştüler. Ne olacak? Sıkıntıdayız, mahvolduk, battık, bittik. Dur ya. Dur, daha bu ne ki? Allah nelerle deniyor insanı. Yusuf peygambere yedi yıl kıtlık, yedi yıl bolluk demedi mi? O bolluktaki mallarınızı kıtlıkta yiyeceksiniz, akıllı olun demedi mi Allah? Değerli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, hanımlar, beyler, bakınız Cenab-ı Hak Azze ve Celle bize Peygamberimiz üzerinden haber veriyor. Adam, bir erkek karısına itaat edip annesine karşı gelmedikçe kıyamet kopmayacak. Yani ana babanın hatırı kalmayacak, insanlar kadınlara tapmaya başlayacaklar. Hocam var mı böyle bir şey? Var ya, şarkısını yazdılar. Ben sana tapıyorum diyor. Böyle bir şey denir mi ya? Bu eski bir hastalık. Bugün değil ha. Yani bir kızın kaşını beğeniyor, gözünü beğeniyor, burnunu beğeniyor, yanağını beğeniyor, şiir yazıyor. <laughs> Şiir yazıyor. Ya elli sene sonra böcek olacak o. Karınca yiyecek, toprak olacak. Ne övüp duruyorsun? Onu yaratan da Allah. E efendim ben sana tapıyorum diyor.
Tanrıça ne demek? Tanrıça? Bayan Tanrı demek. Eski bir hastalık, gördünüz mü? Eski bir hastalık. İnsanlar kadınları tanrılaştırmışlar. Bir tarafta çocuğunun annesini öldürüyor, bir tarafta da kadına Allah yerine koyup tapmaya başlıyor. Anasını babasını itaatsizlik edip azarlayıp karısının emrine girmedikçe erkekler diyor kıyamet kopmayacak. Arkadaşı babasından daha hatırlı gelmedikçe insana. Şimdi var mı yok mu öyle şey? Babası çağırıyor oğlunu, arkadaşı da maça çağırıyor, halı saha maçına. Hangisine gidiyor? Halı saha maçına gidiyor. Arkadaşlar diyor, benim için arkadaşım önemli diyor. Babasına, ya benim babanın diyor kafa diyor, eski kafa diyor. Hazreti Muhammed bunu ne zaman söylemiş? Halı sahalar olmadan söylemiş. Hazreti Muhammed Mustafa büyük bir insan mıymış? Büyük bir insanmış. Aleyhissalatü vesselam. Kişi arkadaşını sevip babasını sevmediği gün gelmedikçe kıyamet kopmayacak diyor Allah Resulü. Ve kişiye kötülüğünden korkulduğu için ikram edilmedikçe. Şimdi insanlara niye saygı gösteriyorlar? Ya şerrinden korkulduğu için ya makamı büyük olduğu için. Gerçekten layık olduğu için değil. Hepsi gerçekleşmiş mi? Değerli kardeşlerim, içki yayıldığı zaman diyor. Peygamberimize sordular. Kıyamet ne zaman ya Resulallah dedi. Peygamberimiz aleyhisselam adam dizleri üstüne çöktü ve bekledi. Allah Resulü uzunca bir müddet cevap vermedi. Nice zaman sonra Resulullah sordu. Bana kıyametin saatini soran nerede dedi. Kimdi o? Bana kıyameti soran kimdi? İçinizde hanginizdi? O adam dizleri üstüne ayağa kalktı. Yarım böyle ayağa kalktı. Benim ya Resulallah dedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.